Elazığ Belediyesi yoğun kar yağışı nedeniyle ulaşımda aksama olmaması adına 2 gün toplu ulaşım araçlarını kullanan vatandaşlardan ulaşım ücreti almayacak.
Elazığ'da geçtiğimiz gün başlayan yoğun kar yağışı çarşamba günü de etkisini sürdürmüştü. Kent genelinde ulaşımda yaşanılan sorunlar nedeniyle Elazığ Belediyesi toplu ulaşım araçlarını kullanan vatandaşlara ücretsiz ulaşım hizmeti sunmaya başladı. Elazığ Belediyesi tarafından yapılan duyuruya göre 20 Ocak Perşembe günü vatandaşlara ücretsiz olan ulaşım hizmetinden 21 Ocak Cuma günü de herhangi bir ücret alınmayacak. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada ilimizde etkisini sürdüren yoğun kar yağışına bağlı olumsuzluklara karşı tüm birimlerimiz tarafından saha çalışmaları kesintisiz devam etmektedir. Toplu ulaşım araçlarımızın da hizmetlerini aksatmadan sürdürmeleri için gerekli çalışmalar aralıksız devam etmektedir. Vatandaşlarımızın kar yağışı, don ve buzlanma sonucu karşılaşabilecekleri muhtemel olumsuzluklara karşın özel araçları yerine toplu ulaşım araçlarını tercih etmelerini önemli rica ediyoruz. Bu çerçevede toplu ulaşım hizmetlerimiz 20 Ocak Perşembe ve 21 Ocak Cuma günü ücretsiz olacaktır denildi.